Muhabbetine de doyum olmuyor bugün.
Ya bir şey soracağım da onu düşünüyorum. E şimdi senin sağın solun da belli olmaz. Güzelce sormak lazım.
Dinliyorum.
Hani takip ediyordu ya adamlar seni. Arabadakiler. Bir daha geldiler mi?
Ne oldu, neden sordun?
Al işte. Merak ettik ya. O gün de boş çıktı arabanın içi. Kimse yoktu.
Ya sana söyledim ya ben inip gitmişlerdir diye. Neyi sorguluyorsun sen? Sen bunu sormak için mi çağırdın beni? Ajan mısın sen?
Yok, ağır silah benim.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Neyin peşindesin sen? Hayırdır?
Bağırma Melisa. elli kere söyledim bir şeyin peşinde değilim diye. Zaten bünye alışık değil bu saatte sahiller mahiller böyle yürüyoruz. İnsanlıktan soruyoruz ya. Pişman etme adamı.
Acıktım ben.
Hasbinallah.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İki tabak alabilir miyiz?
Tabii.
Amcacığım, bir tabak yer miyiz? Sağ ol.
Allah razı olsun evladım senden.
Ne demek amcacığım, hepimizden. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Daha fazla istersen söyle bak.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi. E hadi gel.
Delisin Melis'in de. İyi kızsın ha.
Az önce öyle demiyordun ama. Hem ne yaptım ki? Keşke imkanım olsa daha fazlasını yapsam.
Aa, benim ahtım vardı bak. Unutuyorduk görüyor musun? İyi ki hatırlattın.
Ne attı?
On tane fakir sevindirecektim ben ya. Yavuz komutanım yaşıyor sonuçta. Söz vermiştim.
Ne oluyor ya? Yavuz komutanın kim?
Boş ver boş ver. Hadi yiyelim, daha çok işimiz var.
Nereye geldik Mücahit? Bak ben tırsmaya başladım ha.
Geldik işte geldik hadi.
Aa, buyurun.
Merhaba ablacığım.
Merhaba.
Buyur.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Mücahit, neresi burası? Kim bunlar?
Evinden barkından koparılmış garibanlar bunlar. Feleğin sillesini yemişler. Ama bak, yüzlerinde hala bir umut. Bir tebessüm yaşıyorlar.
Mücahit abi.
Kız, gel bakayım. Gel. Ne yapıyorsun? Gel, gel, gel bakalım.
Tanıyorlar mı seni?
Öyle bir iki gelmişliğim var. <laughs> Hadi geçin bakayım içeri. Hadi bakın neler aldık sizlere. Hadi.
Hoş geldin Mücahit.
Hoppa. Bakın burada ne varmış.
Bak karıştırmayayım. Bu benim. Kırmızı at. Abi kırmızı at.
Ne güzelsin sen. Merhaba.
Mücahit, Allah senden razı olsun evladım. Hiç unutmadım bizi.
Siz sağ olun amcacığım. Yine gelirim ben. Var mı bir ihtiyacınız?
Çok sağ ol. Ne güzel bir insansın sen evladım. Allah sizden razı olsun.
O zaman bize müsaade. Ellerinizden öperim.
El öpenlerin çok olsun evladım.
Hadi çocuklar. Hadi bakayım yine gelirim ben. Gelin bakayım. Oo! Bakın bu da Melisa ablanız. Biraz benim gibi delidir, melidir ama iyi kızdır. O da gelecek artık.
Evet. <laughs> Oh, görüşürüz sonra. Bye bye. Bye bye.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ee, korkacak bir şey var mıymış?
Sen ne güzel adamsın ya.
Ben... Ben şey yapayım o zaman. Saat çok olmuş. Seni eve bırakayım ha.
<laughs> Olur.
Hadi. Ustacığım sende bir şekiller var ama konuşmandan filan anladım. Emekli komiser misin sen, nesin?
Yok evlat, yanlış anlamışsın.
Allah Allah. Aslında anlarım ben. Kaçmaz benden ama. Böyle hemşerim gibi de duruyorsun.
Ben aslen Manisalıyım.
Ben de Trabzonluyum. Hemşeri sayılırız da.
Oğlum duyan da Manisa'yı Trabzon'un ilçesi sanacak. Ne yapıyorsun ya?
Aga, benim için bütün ülke tek bir şehir. En nihayetinde tek bayrak var.
Keşan da haklı. Sen Trabzonluysan niye sana Keşanlı diyorlar?
Sen de mi usta? Bir Trabzonlu olarak Keşan'ı sevemem mi?
Seversin.
İşte oradan. Melisa?
Mücahit, e, uygun musun?
Yani pek değilim ama. Ne oldu, iyi misin sen?
E, iyiyim, iyiyim.
E sesin nefes nefese geliyor.
Pardon hanımefendi, özür dilerim.
Evet, ev arkadaşımla kavga ettik sadece. Biraz sinirlendim, çarptım kapıyı çıktım. Bu akşam kalacak bir yere ihtiyacım var sadece.
E ne yapacaksın şimdi? Ben de İstanbul'da değilim ki şu an.
Aa, öyle mi? Ee, neyse tamam. Zaten neden seni aradım bilmiyorum. Neyse ben bulurum o zaman kalacak bir yerler, merak etme. Görüşürüz.
Dur bir dakika dur. Dur kapatma. Birini yollayacağım şimdi yanına. Kız kardeşim sayılır. Bu gece onda kalırsın, tamam mı?
Tamam. Tekrar çok özür dilerim ama durum biraz acildi.
Yok ya, ne demek. Hallederim ben.
Sağ ol. İyi ki varsın.
Efendim Mücahit abi?
Nazlı, bir yardımına ihtiyacım var.
Tabii de hayırdır?
Bir arkadaşım bu gece kalacak yere ihtiyacı var. Melisa diye bir arkadaş. Neyin nesi, kimin fesi diye gözünü seveyim sorma. Bu gece sizde kalsa olur mu ha? Temiz, iyi aile kızıdır.
Tabii, tabii olur. Yeter ki sen iste.
Aslansın be. Tamam. Şimdi yolluyorum numarasını sana. Siz buluşursunuz.
E, tamamdır, bekliyorum.
Nazlı. Ya Güler Hanım falan kim diye sorarsa?
Tabii ki adın geçmeyecek, merak etme.
Ey senin Allah'ına kurban be. Tamam. Yolluyorum şimdi numarayı.
Tamamdır.
Abi. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Yok yok, hallettim.
Abi bir şey diyeceğim ya. O çatışmada beni kurtaran sendin değil mi?
Hay ben senin derdine emi çaylak. Her şey bitti. Tek derdimiz bu mu? Ben değildim oğlum. Ben değildim. Kimse kim geçti gitti ya.
Allah Allah. Kimdi abi o zaman ya? Kim kurtardı beni?
Komutanım. Erdem komutanım Dragan'ın verdiği saate yetişmezse ne yapacağız?
Bulacağız bir yolunu.
Aa, merhaba, geldin mi? İçerideyim ben.
Hah, tamam tamam gördüm seni.
Hah.
Merhaba Nazlı ben.
Merhaba Melisa, ben de memnun oldum.
Ben de öyle.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek? Ee, Mücahit abi endişeliydi biraz. İyisin değil mi?
İyiyim. E, ama hemen gitmesek olur mu? Biraz daha burada kalsak.
Oturalım da sen iyi değilsin gibi. Kim var orada?
Mücahit'i daha fazla endişelendirmemek için söylemedim ama... şu adamlar saatlerdir peşimde. Hemen kalkamayız.
Kim onlar ya? Ayrıca ne demek peşimdeler? Dağ başım burası ya. Polisi arıyorum ben.
Hayır sakın polis olmaz. Polis gelirse ekmeklerine yağ süreriz. Olmaz, polis olmaz.
Neden?
Anlatamam. Ya ben senin de başını belaya sokmayayım gerçekten. Buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ederim. Ama ben başımın çaresine bakarım sağ ol.
Olmaz. Seni almadan gidemem çünkü Mücahit abiye söz verdim. Sen burada biraz bekle, ben hemen geliyorum.
Hayır dur, nereye gidiyorsun? Bir dakika dur.
Buyurun hanımefendi.
Kimsiniz kardeşim siz? Niye takip ediyorsunuz kızı? Nedir derdiniz?
Bak seni tanımıyorum. Bu işler boyunu aşar. Karışma, üzülürsün.
<laughs> Allah Allah ya. Üzülür müyüm? Sen bir de tehdit mi ediyorsun beni ya? Eşkıya mısınız siz ya? Hayırdır?
Bana bak.
Ah! Ah! Yuh ayı, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsunuz kardeşim siz?
Basın gidin lan işinize.
Gücünüz kızlara mı yetiyor lan? Nasıl delikanlısınız?
Elini çek.
Yürüyün gidin buradan.
Basın gidin lan işinize.
Hadi kardeşim hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi. Hadi hadi.
Geçemezsin Murat. Burada böyle şeyler olmaz.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi, hadi. Hadi, hadi abi.
Elini çek. Burada böyle şeyler olmaz. Hadi. Hadi abi. Hadi. Geç bin arabaya. Hadi. Hadi abiciğim hadi. Hadi. Eşkıyalara bak ya. Hadi abi.
Tamam. Tamam atlattık geçti.
Ya senin de başına iş açtım, özür dilerim. Sen iyi misin?
Ay, İyiyim ya, küçük bir şey. Hem sen bir de karşı tarafı gör.
<laughs> Mücahit'in arkadaşı da Mücahit gibi olurdu tabii. Nasıl olacak?
<laughs> Bir taksi falan bulalım.
Tamam.
Geçsene.
Ya ben sizi rahatsız edeceğim galiba. Gideyim en iyisi ben. Bakarım başımın çaresine.
Ya saçmalama lütfen, geldik buraya kadar, geç hadi.
Yok yok, gerçekten gideyim ben, sağ ol.
Ya Melisa lütfen.
Nazlı?
Anneciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, tanıştırayım Melisa. Melisa annem.
Memnun oldum.
Ben de.
Ee, bu akşam e, kalacak bir yere ihtiyacı varmış Melisa'nın. Ben de burada kalmasını teklif ettim ama kendisi biraz çekiniyor tabii.
Aa, niye?
E, rahatsızlık vermeyeyim size.
Olur mu canım öyle şey? Niye rahatsızlık veresin? Kalk kalk.
Hayat her zaman karşına böyle iyi insanlar çıkarmıyor. <laughs> O yüzden garipsedim biraz.
Merak etme. Burada kimse sana bir şey yapamaz.
Çok teşekkür ederim. Yarın hemen gideceğim, söz veriyorum.
Ya Allah Allah, sana git diyen mi var ya? İstediğin kadar kalabilirsin. Kendi evin gibi düşün.
Ne kadar iyisin. Daha beni tanımıyorsun bile. Ama evini açıyorsun.
Mücahit abiyi tanıyorum ya. O bana yeter.
Bu kadar çok mu güveniyorsun Mücahit'e?
Yani öz abim olsa bu kadar güvenirdim herhalde. Hem zamanında hayatımı kurtarmışlığı da var.
Aa, nasıl yani?
Ya, uzun hikaye. Mücahit abi delidir falan ama mangal gibi bir yüreği vardır.
Evet. Sevimli de. Aa, yok. Şey yanlış anlama. Yani bizim aramızda bir şey olduğu yok. Onu tanımıyorum bile daha. Ben bu hale nasıl düştüm acaba bilmiyorum ki.
Tamam tamam. Sen dinlen istersen biraz. Başına ne geldiyse de bir çözümü bulunur. Merak etme.
Beyler, elimizi çabuk tutalım. Ne olur ne olmaz. Bu adamın erken geleceği falan tutar.
Az kaldı komutanım. Birazdan hazır olur.
Yok. Şu kumanyaların tadı hiçbir şeyde yok komutanım.
Anamın yemeklerinden güzel oldu demeyeceksin herhalde. Bak ateşle oynuyorsun söyleyeyim. Kulağına giderse Keşanlı abin de kurtaramaz seni.
Aman komutanım, Allah korusun. Anamın yemeği gibi var mı ya?
Onu bunu boş verin de. Gel şimdi böyle sofra kur. Ondan sonra hafızı anma.
Vallahi duasız oturtmazdı bizi sofraya.
Vay hafızım vay.
Şehidimizin ruhu şad olsun.
Amin. Vallahi bunlar mis gibi oldu ha.
Keşan nerede?
Telefonla konuşuyor.
Alo. Melisa nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. De sen neredesin? Neden gelmedin hala?
Ya ben mesaiye kalmak zorunda kaldım. Sabaha kalmaz gelirim inşallah. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok, çok iyi bakıyorlar bana. Nazlı çok tatlı biri.
Bir tanedir o ya.
Mücahit.
Heh.
Sen çok iyi bir insansın. Biliyorsun değil mi?
E bazen öyle diyorlar. Ama iyilik yapmayı seviyorum ben. Öyle övülecek bir şey yok yani.
Hayır öyle deme. Eğer sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum.
Benim şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulan aşık konserve kralısın yemin ediyorum. Mis gibi kokmuş. Durun lan ben de yiyeceğim.
Baya baya patlıyorduk az kalsın ya.
Gerilim filmi gibiydi abicim ya.
Abartmayın o kadar. Her gün yaşadığımız şeyler.
Ne bileyim be komutanım. Evlenince böyle oluyormuş demek ki. Suyu düşündüm tek başına ne yapar ne eder diye. Aile olmak böyle bir şeymiş demek ki.
İyidir, iyidir. Sorumluluk büyütür adamı, güçlendirir.
E sen bir de çocuğun olduğunu düşün. O zaman bunu hepten kaybederiz.
Hele bu olsun da abicim ben gerim gerim gerilmeye de razıyım.
Keşanlı, içimden bir ses diyor ki çok ama çok yakın bir zamanda amca olabilirsin.
Harbi mi lan?
Yok be abicim öyle bir şey. Ama tabii olursa da hayır demeyiz. Sen ne yaptın? Nazlı'yla düzelttin mi arayı?
Kaç gündür aramadı. Arayacağı da yok. En iyisi ben arayayım. Ya anlayacağın durumlar biraz karışık.
Beyler ben bir dışarıdayım. Telefon edeceğim.
Burada istediğin kadar kalabilirdin biliyorsun.
Çok sağ ol ama bakarım ben başımın çaresine. Bu kadarı bile yetti bana.
Öyle deme ya. İstediğin zaman arayabilirsin, gelebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Nazlı, sen çok iyi bir insansın. İyi ki tanıdım seni.
Ben de seni çok sevdim. Bence görüşelim, böyle kalmasın.
Tabii görüşelim. Aa, Mücahit. Alo Mücahit.
Ya kusura bakma işim anca bitti. Nasılsın, ne yaptın?
İyiyim, hazırlanıyorum şimdi çıkacağım.
Nazlı'da mısın hala?
Evet. İyi ki tanıştırmışsın bizi, çok iyi bir insan.
Candır o can. E o zaman buluşalım mı?
Tamam.
Nazlılara yakın bir çay bahçesi var, orada buluşalım. Nazlı biliyor, tarif eder sana. Yarım saate oradayım ben ha.
Tamamdır. Ben gidiyorum.
Nasıl istersen.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben geçireyim seni.
Tamam.